İran'da döviz kurundaki sert yükseliş günlük hayatı doğrudan etkilemeye başladı. Ülke para biriminin Amerikan doları karşısında rekor seviyede değer kaybetmesiyle birlikte birçok esnaf kepenk indirdi. Başkent Tahran'da bazı pazarlarda ticaret durma noktasına gelirken protestolar kısa sürede sokaklara yayıldı. Sosyal medyada paylaşılan görüntülerde göstericilerin hem hükümete hem de rejime yönelik sert sloganlar attığı görüldü. Özellikle döviz ve altındaki artıştan etkilenen esnaf satış yapamaz hale geldiklerini dile getirirken, Cumhuriyet Caddesi çevresinde cep telefonu ve elektronik ürün satışı yapılan pazarlarda dükkanların büyük bölümünün kapalı olması dikkat çekti. Yaşanan gelişmelerin ardından İran Cumhurbaşkanı Mesud Pezeşkiyan, Amerika merkezli sosyal medya platformu X üzerinden bir açıklama yaptı. Halkın yaşadığı ekonomik sıkıntıların en temel kaygı alanı olduğunu vurgulayan Pezeşkiyan, İçişleri Bakanı'na protestocuların temsilcileriyle doğrudan temas kurulması talimatını verdiğini açıkladı. Pezeşkiyan paylaşımında İçişleri Bakanı'na protestocuların temsilcileriyle diyalog yoluyla görüşmesini ve onların haklı taleplerini dinlemesini söyledim. Hükümet sorunların giderilmesi için harekete geçecektir ifadelerini kullandı. Cumhurbaşkanı yalnızca geçici adımların değil, yapısal düzenlemelerin de gündemde olduğunu belirtti. Bankacılık sisteminin düzeltilmesi ve halkın satın alma gücünün korunması için gerekli önlemlerin alınacağını söyleyen Pezeşkiyan, bu konuda hükümetin sorumluluk almaktan kaçınmayacağını dile getirdi.